Misin beni? Ne yapıyorsun birader?
İkinci el oto alım ve satımının merkezi konumunda bulunan ve çevre illerden de çok sayıda esnafın tercih ettiği Çorum Otopazarı'nda esnaf da vatandaş da yüksek fiyatlardan şikayetçi.
Pazarın durumu iyi değil.
Bu gidişinden yani en az yüz bin lira koyar herhalde en kötü arabaya. Bayağı da satış oldu yani, ben sabah sekizden beri buradayım. Yani çok araba gitti yani. Abi en çok Toyota, Honda, Ford, bir de Broadway.
Evet, ben o da aa, olur, fark etmez. Ben Deli Bekir oluyorum.
Durgun ya. Sakin gidiyor. Biz bedavaya satıyoruz ama gene de olmuyor. Ona da yok. Nasip. Hayırlısı olsun.
Alım gücü kalır mı? elli lira kalır.
Öyle vallahi bakan çok alan yok. Adamlar bakmaya geliyor, almaya gelmiyor ki.
Her, her, herisini, herisini de koy ha.
Tabii canım. E abi baksana sabahtan beri sen de öyle. Hep bakan, bakmaya geliyorlar, alan yok yani.
Aynen öyle.
Pazarda sabahlar kaç tane araba çıktı ki?
İlk defa geliyorum ben de. Pazar çok pahalı. Ondan sonra insan çok. Gelen gezen çok ama satış yok. Toplam iki tane, üç tane araba ancak. Bakıp bakıp gidiyorlar.
Pazarın durumu görüldüğü gibi. Fiyatlar yüksek.
Vallahi yeni geldik. Bilmiyorum, pazar durgun gibi duruyor ama galiba vatandaşta para mı yok diyeyim. Yani kalabalık yavaş yavaş dağılıyor gibi. Yani bilmiyorum, yani şey durgun gibi ama.
Ben anlamam arkadaş, benden bir şey
Vallahi hiç iyi değil. Ee, satış yok ki kimsede. Yüksek yani fiyatlar. Millet tutturabildiği fiyatı söylüyor.
Araba değil ki her şey pahalı. Dolayısıyla arabalar da pahalı oldu yani. on liraya yirmi liraya aldığımız Broadway'ler kaç para şimdi, kaç para istiyor?
yüz yüz otuza gidiyor işte.
İşte
yani.
Bu şey.
Sen misin beni? Ne yapıyorsun birader? Beni mi çekiyor bu adam? Kimi çekiyor?